Bazı sevgiler helal doğmaz ve doğduğu yerde ölmez. Kenan ve Elif, iki kuzen, aynı sokakta büyümüş, aynı sofrada oturmuşlardı. Ama Kenan küçük yaşta Elif'e karşı saplantılı bir ilgi duymaya başladı. Herkes çocukluk işte dedi. Ama bu çocukluk Elif'in başkasıyla nişanlanmasıyla kabusa döndü. Kenan kayboldu. Aylarca ortalıkta yoktu. Döndüğünde gözlerinin içi sapsiyah, yüzünde anlaması güç bir ifadeyle geldi. Elif'i görür görmez gülümsedi ve sadece şunu fısıldadı. "Sen artık benimlesin, kimse seni alamaz." O geceden sonra Elif'in hayatı alt üst oldu. Nişanlısı trafik kazası geçirdi, annesi aniden felç kaldı, evin içinde yanık kına kokusu dolaşmaya başladı. Aynalarda Elif'in yüzü yerine başka bir kadının yansıması belirmeye başladı. Gözleri olmayan, ağzı dikişli bir kadın. Bir gece Elif uyandığında karnının üzerinde Arap harfleriyle yazılmış bir kelime vardı. Mehir. Yani evlilik bedeli. Ailesi ne yapacağını bilemedi. En sonunda yaşlı bir hocaya gidildi. Hoca sadece bir fotoğrafa baktı ve şöyle dedi. "Aynı kandansanız da nikah düşmeyebilir ama cin düşer." Kenan evin önünde bulundu. Toprağı kazıyordu. Gömülmek istediğini söylüyordu ve defalarca aynı şeyi yazmıştı toprağa. "Onu benden ayıramazsınız. Nikahı ben değil onlar kıydı." O günden sonra Elif hiçbir aynaya bakmadı. Çünkü her seferinde kendini değil, gelinliği içinde başka bir kadının gözsüz yüzünü görüyordu.